Hoş geldiniz öncelikle. Biz bugün size e, ha:ar'la, Hande ve Arda'yla birlikte çalışma ve e, aslında deneyler yapma fırsatı bulunduğumuz alan konusunda e, ufak bir konuşma yapacağız.
Evet.
E, çok ufak kendimizden bahsedeceğiz ama e, GAN algoritması, yapay zeka temelleri nasıl atıldı, e, veriden bu görsellerin çıktığı e, evrene nasıl geçiş yapıyoruz? Bugün biraz ondan bahsedeceğiz. Çok da teknik olmaması için uğraşacağız sunumun. Umarım keyif alırsınız.
Hı hı. Ee, önce birazcık kendimizden bahsedelim. Ee, ben İlayda Begüm İzci. Ee, şu anda Deloitte'de veri bilimcisi olarak çalışıyorum. Ee, Koç'ta ekonomi master yapıyorum. Sabancı bilgisayar mezunuyum. Ee, ve aynı zamanda sanatla ilgili okumayı, sanat tarihini çok seviyorum. O yüzden e, böyle bir şeyin içinde yer alabilmek benim için çok güzel bir deneyimdi.
Ee, ben de aynı şekilde veri bilimci olarak iki buçuk senedir Deloitte'de çalışıyorum. Bundan önceki deneyimim de yine veri görselleştirmesi tasarımı yapan bir stüdyoda olmuştu. Aslında onunla birlikte bu alanlara ilgi duymaya, bu e, tasarım dünyası, sanat dünyası, bizim yaptığımız analitik çalışmalarla nasıl birleşir konusunda e, kafa yormaya başladım. E, ve bugün de buradayız. <laughs> Şimdi aslında e, biraz GAN algoritmasına gelmeden önce veri ve insan algısı ve bulunduğumuz e, çağı anlama biçimimiz üzerine konuşmak istiyoruz. O yüzden insan algısı ve veri üzerine e, biraz e, bir şeylerden bahsedeceğiz. Şimdi beynin iki önemli mekanizması sayesinde bu, bu zamana kadar hayatta kalmış ve insan olarak farklılık e, yaratmış durumdayız. Bir tanesi visual perception dediğimiz görsel lobumuz. Görsel lob çok kıymetli çünkü çok hızlı çalışıyor. E, algılamamız, hafızada tutmamız görsel içerikleri çok daha kolay, çok daha efektif. E, o yüzden de böyle bizim e, hayatta kalmamız konusunda en çok faydasını gördüğümüz e, beyin lobumuz. Bir de cognition var, insanı bütün türlerden ayıran, e, biliş, bilişsel bütün aslında varlığımızı ortaya koyan. Burasının handikapı, evet bize ayrıştırıyor ama çok enerji harcıyor. Çok yavaş. Algılamamız, bağ kurmamız, sentezlememiz konusunda e, visual perception, görsel algımız kadar başarılı değil. Veri dünyasını algılamamızı e, biraz daha hızlandırmak için aslında devam edebiliriz.
Evet.
Burada aslında visual perception'ın, perception'ın bize sağladığı hızı ve yetkinlikleri kullanarak e, insan algısını bir üst seviyeye getirmeyi hedefliyoruz.
Evet.
E, bugün veri görselleştirmesiyle ilgili ya da veriyle görsel e, bütün konuların birleştiği alanların ilgimizi biraz çekmesinin de sebebi aslında bu.
Bir de aslında e, bilişim çağında olmamızın getirdiği, e, bunca veriyi bir arada toplayabilmemiz, biriktirebilmemiz, her şeyin, insan vücudunun, e, bilgisayarların, elimizdeki cep telefonlarının, e, üretim cihazlarının, bazen heykellerin bile veri ürettiği bir noktaya vardığımız için e, yazının icadından bu yana aslında en çok bilgiye e, bir şekilde boğulduğumuz, bambaşka üst düzey bir evrenin içinde kendimizi hissettiğimiz bir noktadayız. Ve bu evrende hayatta kalabilmek, başarılı ol-, olabilmek için de aslında e, birçok farklı yetkinliği bir araya getirmemiz gerekiyor. yirmi birinci yüzyılda insan olarak var olmak ve bu çağı yakalamak çok zor. Onun için e, bir araya getirmemiz gereken çok fazla disiplin var. Teknik alanları artık çok iyi anlayan, bugün yapay zeka konusuyla ilgili belki seminer veriyoruz ama bundan bir beş yıl sonra beş yaşındaki çocukların yapay zeka ile ilgili az buçuk fikrinin olduğu bir noktaya doğru gidiyoruz.
Evet. Yani aslında böyle bir bilgi yığınının içerisindeyiz ve böyle çıkarmamız gereken anlamlar var. Bunun için böyle birçok şeyi e, kullanmak, bunu birleştirmek, yapay zeka da bunlardan yalnızca bir tanesi, oldukça önem taşıyor günümüzde.
Kesinlikle veri okuryazarlığına artık sahip olmak zorundayız. Çünkü söylediğimiz gibi etrafımız tamamen veriyle kaplanmış durumda ve e, veri bugünün aslında yeni petrolü, hep söylendiği gibi. E, kas gücünün insanı tarım çağında bir yere getirmesiyle bilgi çağında veriyi anlamlandırabilen insanların bir yere gelecek olmasını böyle eşdeğer düşünebiliriz. O yüzden bu dünyada hayatta kalmak için bu yüzyılda veri bilimini ve bunu hikayeleştirebilmeyi e, bir şekilde başarabilmemiz gerekiyor hepimizin.
Peki veri keşfi, bunun hani bunun arkasındaki motivasyonumuz nedir? Bunun bize ne gibi faydaları var?
Hı hı.
Aslında görülmeyeni görmek, bizim algılayamayacağımız örüntüleri yakalamak, bilgilerden çıkarım yapabilmek gittikçe daha değerli hale geliyor. Burada makine öğrenmesi yöntemleri, yapay zeka yöntemleri hayatımıza katıldı ve bize anlamlı içgörüler elde etmemize yardımcı oluyorlar.
E, bunu yaparken de aslında e, hem bilgisayarların yetkinliklerini hem insanın da algı biçimini, e, insanın estetik dokunuşunu, etik dokunuşunu bir şekilde bulundurmamız gerekiyor. Yani interdisipliner çalışmamız gerekiyor diyoruz ama sadece farklı yetkinliklere sahip insanlarla değil, makinelerle birlikte çalışmamızın e, gerektiği bir ortamın içindeyiz. Bu yüzden de e, veriyi anlamlandıran bütün e, düzenler aslında gereğinden önemli hale geliyor. E, insan yetkinliklerini biraz daha arttırmak, göremediğimiz bu e, örüntüleri görebilir hale gelmek için de veri analizi, veri bilimi gibi konuların günbegün hepimiz içine girmeye başlıyoruz.
Bunu yaparken tabii ki yine görsellikten, e, resimden ve e, insanın o görsel algı yetkinliğinden e, faydalanmamız en önemli istatistikçilerin bile e, özellikle üstünde durduğu nokta oluyor. Şimdi asıl konumuza, e, GAN algoritmasına ve GAN algoritmasının temellerine değinmeye çalışacağız.
Ee, şimdi burada e, Generative Adversarial Networks veya Türkçe'ye çevirecek olursak e, üretmeli, çek, üretken çekişmeli ağlar.
Biraz ister. E, çekişmeli üretken ağlar.
E, ama buraya girmeden önce e, biz birazcık daha supervised ve unsupervised learning veya Türkçe'ye çevirecek olursak denetimli ve denetimsiz öğrenme nedir? Biraz bundan bahsetmek istiyoruz. E, denetimli öğrenme e, bizim aslında e, makinenin çıkarım yapmasını isterken ona e, olayları ve sonuçları verdiğimiz, etiketlediğimiz olay. Yani bu, bu, bu olmuş ve çıktısı bu olmuş gibi verdiğimiz e, belli, düzenli veri setleri üzerinde aslında denetimli bir şekilde öğrenme. Bunu gerçek hayatta bir örnekle e, bağdaştıracak olursak, bir çocuğun hani annesi tarafından e, hani sivri köşeleri gösterip hani buraya çarparsan canın acır demesi, bir deneyimden öğrenme ve ona bir denetimci tarafından gösterilmesi gibi düşünebiliriz.
Aynen. E, bu yüzden de aslında supervised learning bu etiketi biliyor oluşumuz, topladığımız verinin e, çıktısının ne olacağını biliyor oluşumuz açısından hesaplaması ve öngörmesi, bu e, örüntüyü bulması daha kolay e, yöntem görece. E, ama GAN algoritması aslında bir unsupervised learning.
Yani,
Unsupervised learning, sana bırakayım onu da. <laughs>
e, yani denetimsiz bir öğrenme biçimi. E, burada biraz daha özgür bıraktığımız, yani elimizde bunlar var e, ve sen bunlardan neler çıkarabilirsin dediğimiz bir öğrenme biçimi. E, elindeki verilerden e, bizim onu yönlendirmeden değişik çıkarımlarda bulunması aslında. Bunu da yine bağdaştıracak olursak, e, emekleyen bir çocuğun e, dünyayı keşfetmesi, etrafta dolaşarak, bir şeylere çarparak çarpınca canının acıdığını öğrenmesi denetimsiz bir öğrenmeye örnek olabilir. Ee, yine GAN algoritmaları da e, aslında bir denetimsiz öğrenme biçimi. Çünkü biz veri setini sağlayıp biraz daha aslında algoritmayı özgür bırakıyoruz diyebiliriz.
Aynen, aynen. E, belki şey örneğini de vermek burada güzel olabilir. Örneğin e, Yağmur yağan bir gündesiniz. Yani gün yağmurlu ya da değil, yanınızda şemsiye var ya da yok. E, sabahleyin e, işte AFAD'dan size bugün yağmur yağacak maili gelmiş ya da gelmemiş, mesajı gelmiş ya da gelmemiş gibi birçok aslında o günün kaydı var elinizde. Ve bunların hepsi o gün ıslanıp ıslanmayacağınız sorusuna bir şekilde cevap veriyor bu kayıtları tutarsanız. Bu bir çeşit supervised dediğimiz denetimli öğrenme. Çünkü o günün sonunda ıslandığınız ve ıslanmadığınız bilgisi sizde var. Ee, siz kendi tecrübelerinizi onu yedirmiş ve öğrenmişsiniz. Ama bir gün dışarı çıktınız, e, elinizde kocaman bir veri kümesi var ama asla bir etiket yok. Bugün ıslandınız ve etrafınıza bakıyorsunuz. Acaba neden ıslandım diye düşünmeye başlıyorsunuz. Bu konu unsupervised oluyor. Biraz daha e, keşfetmesi zor, karmaşık bağlar ama belki supervised'dan daha da e, değerli bağlar kurmamızı sağlıyor.
Evet, evet.
Bu yüzden de aslında bugünkü GAN algoritmasının kompleksitesi e, unsupervised learning'de tanımlanıyor.
Evet, biraz daha geriye dönük, yani sonucu görüyor, buradan geriye dönük çıkarımlar yapmaya çalışıyor. Bu yüzden e, GAN algoritmalarında da unsupervised learning kullanılması aslında e, bizim örneğimizde e, var olan geçmişe dönük birçok e, heykel resminden öğrenmesi, geriye dönük çıkarımlar yapması sebebiyle denetimsiz öğrenmeye bir örnek.
Aynen.
E, GAN algoritmaları dedik. GAN algoritmalarındaki G yani generative neye tekabül ediyor? E, burada bir üretim söz konusu ama e, yalnızca üretmek değil, burada üretilen şeyin doğruluğunun denetlenmesi için bir de e, birbirlerine karşı e, mücadele eden diyelim, bir de diskriminatif bir model var ve
Aynen. Belki şey de diyebiliriz. Şimdi generative anlamak için onun karşısında duran tanımı da biraz e, oturtmamız gerekiyor. Discriminative aslında bu oturtmamız gereken mantık. Bizim daha çok bugüne kadar e, kullandığımız e, algoritma mantığı. Burası bir sınıflandırma yapıyor. Evreni ikiye bölüyor ve siyah mısınız, beyaz mısınız kararını vermek için elindeki bütün veri setini aslında e, kullanıyor ve arada yine bir patern, bir örüntü bulmaya çalışıyor.
e, örnek yine verebiliriz. Bir e-mail spam mı değil mi? Bunun ayrıştırılması bir discriminative network'ün, yani bir ayrıştırıcı modelin e, yapabileceği bir şey. Burada e, birçok örnekten beslenerek bunlar normal mail ve bunlar spam olarak verdiğimiz maillerde yeni gelen maillerin spam mı değil mi diye ayrıştırılması e, bir ayrıştırıcı algoritmanın e, çıktısı olabilir.
Aynen. Ama işin daha eğlenceli kısmı tabii ki generative. Çünkü generative artık olasılık dünyasının içine girdiğimiz, sadece bu aradaki korelasyonlardan beslenmek yerine çok daha büyük bir olasılık dünyasına girdiğimiz bir yer. Burada artık e, siyah mı beyaz mı tanımını yapmıyoruz. Biz siyahız ama dünya üzerindeki hangi olasılıklar siyah olmamıza sebep oldu e, konusunu anlamaya çalışıyor generative ve bunun içinde bu olasılıkların hepsinin içine girmeye çalışıyor. E, aslında yapay zeka ve sanatın buluştuğu, e, GAN algoritmasının kullanıldığı çalışmalarda da e, en çok bu yönteme gidiliyor. Çünkü heyecan verici olan aslında olasılık dünyasının içine girme e, ve bu generation'ın random noise'la e, yapılıyor olması. Burada söylediğimiz gibi hemen bir önceki örneğe gidersek bu sefer gelen spam'in e, spam mailinin spam olduğunu biliyoruz. Peki neden spam acaba diye giriyoruz. O yüzden daha karmaşık bir araştırma yapıyoruz. Computational cost'u da karmaşık bir araştırma yapıyoruz. Ama ilgi çekici sonuçları yine söylediğimiz gibi bulduğumuz yer burası. Bu generative kısmıydı. Çok ufak tekrar karşılaştırmak gerekirse de söylediğimiz gibi sınıflandırma var discriminative, discriminative'de. E, sınıflar arası farklılığı anlamaya çalışıyor. Ama generative'de ise siz sadece bir noktasınız ve etrafınızdaki dünyayı anlamaya çalışıyor algoritmanız. Peki bu işin çekişmeli olmasını sağlayan e, kısım ne?
Ee, ne? Evet. Yani GAN'daki ikinci harfe geliyoruz, A harfine. Ee, üretken modeller ve ayrıştırıcı modeller hep birbirlerine karşı e, mücadele ederek e, giderek modelin daha iyileşmesini sağlıyorlar. Şimdi bizim örneğimizi düşünecek olursak, e, üretken model sürekli olarak bir çıktı üretiyor ve bu başlarda kötü, hani anlayamayacağımız ki örnekleri de göreceğiz. E, ve buna karşılık karşısındaki ayrıştırıcı modelde bu gerçektir ve bu sahtedir gibi bunları ayrıştırıyor. E, giderek üretken daha iyi e, sonuçlar üretmeye başlıyor. Ama bunun karşılığında ayrıştırıcı modelde giderek daha iyi ayrıştırıyor ve böyle birbirlerini challenge ederek aslında daha iyi bir yere gidiyorlar. Ee, şöyle bir örnek düşünelim. Biz e, bir insan formunu tanımak istiyor olalım. E, çok uzakta e, olduğunu düşünelim. Önce neyi tanırız? Vücudun formunu görebiliriz. Aşağı yukarı saç şeklini seçebiliriz ama göz rengini, gözü açık mı kapalı mı bunları seçmemiz çok zor. Aynı bunun gibi üretken model de başlarda böyle daha e, daha basit şekillerde deniyor. Bunu e, ayrıştırıcı modeli kandırabilir miyim diye. Ayrıştırıcı modelde önüne gelen, o da daha yeni yeni ayrıştırmayı öğrendiği için hem gerçekten veri setindeki gerçek olan e, çıktılar var hem de üretken modelin ürettikleri var. E, ama hangisinin gerçek, hangisinin sahte olduğunu bilmiyor. Ve bunlar arasında bunları ayrıştırıyor. Diyor ki bunlar gerçektir, bunlar sahtedir. Üretken modelin çıktılarını yanlış bir şekilde gerçek diye ayırırsa o ceza alıyor. Aynı şekilde üretken model de ayrıştırıcı modeli kandıramazsa e, o da ceza alıyor ve böyle giderek neyi yapmamaları gerektiğini öğrenerek daha iyi bir yere gidiyorlar ve çıktılar daha da iyileşiyor. Ki zaten biz de kendi örneklerimizden e, gösteriyor olacağız birazdan.
Aynen. Ee, bir sonraki slaytta aslında İlayda'nın anlattığı şeyi de çok güzel e, görüyor da olacağız. E, burada İlayda'nın söylediği gibi e, bir yaratıcı model var, generator model var. Bir sonraki slayta geçebiliriz, grafiğe. E, training setimiz, elimizdeki aslında görseller bu zamana kadar öğrenilecek ve sınıflandırılacak bir model yaratmaya çalışıyor. Bu model yaratıl-, yaratılırken random noise'un, yani, e, aslında biraz daha farklı olasılıklarla bozulan, e, resimlerin, e, generate edildiği bir paralel yapı var. Bu paralel yap-, yapı da, e, fake resimler, normalde gerçekte olmayan bozulmuş resimleri discriminator modele, o tanımlayıcı modele, sınıflandırıcı modele dahil ediyor. Eğer discriminator model daha başarılıysa fake imajları tespit ediyor. Ama daha başarısızsa, generative model daha başarılıysa bu sefer de bozulmuş formları, e, başarılı olarak, e, tanımlıyor, gerçek olarak tanımlıyor ve aslında discriminator modeli kandırmış oluyor. E, Nash dengesinden gelen, oyun teorisinden gelen ikisi arasındaki rekabetin hesaplandığı matematiksel bir model var aslında arkasında da. E, yapılan çalışmalarda deepfake görsellerinde, e, vesaire e, aslında insan yüzü, e, olduğunu düşündüğümüz ama normalde bir insan yüzü olmayan resimlerin de, e, çıktı olarak, e, görünüyor olmasının sırrı aslında buradaki fake imajların generator tarafından çok başarılı şekilde tasarlanıyor olması.
Ee, biz nasıl kullandık bu deneyde GAN algoritmasını? Birazcık da ondan bahsetmek istiyoruz.
Hı hı.
Ee, öncelikle e, bir veri seti toplayarak başladık. Bu veri setinin içerisinde beş bin yüz doksandan fazla e, heykel resmi var. Ee, daha sonra bunları çeşitli e, hazırlık aşamalarından geçirdik. Çünkü hepsinin aynı boyutlarda olması önemli. Pikselleri, kalitelerinin benzer seviyelerde olması önemli. Ee, bu aynı şekilde arka planları önemli. Çünkü dediğimiz gibi denetimsiz bir şekilde elindeki örneklerden geriye dönerek öğrendiği için e, veri setinin temizlenmesi aslında en büyük aşamalardan bir tanesi.
E, daha sonrasında e, bu anlattığım örnekteki gibi, yani önce uzaktan bakıyormuşum gibi, önce vücut formunun öğrenilmesi. Burada e, birçok heykel resminden önce e, heykellerin hani mesela iki bacağı, iki kolu olacağını, çünkü elindeki örneklerin hepsinde böyle, bunların duruşlarının olasılıklarını, bunların hepsini e, örneklerden öğreniyor aslında ve bir e, mapping yapıyor. E, yani yine örneklerden, birçok örnekte bu, bu pikseller arasında böyle bir form var aslında gibi ve bu form kol olsun örneğin, e, bu, bu, bu şekillerde durabiliyor e, gibi bunların hepsini e, aslında özellikleri bir kenarda tutuyor mapping yaparak.
Aynen.
Evet.
Buna da aslında latent space diyoruz. Yani elimizdeki resimler nasıl oluyor da veriye dönüşüyor ve bir modelin içine geliyor sorusunun cevabı da buradaki mapleme. Her birini bir, her bir resmi birer vektöre çeviriyoruz. Modelin içine dahil ediyoruz. Bu vektörler arasındaki ilişkileri hangisinde, hangi pikselde, hangi değerlerin olduğunu anladıktan sonra da generator model bunu en iyi kopyalayabileceği ve bu örüntüyü kandırabileceği aslında yapıyı oluşturmaya başlıyor. Bu sayede de böyle daha önce görülmemiş heykel formlarını çıkarmayı başarmaya başlıyor. Ama bu böyle çok uzun bir deney süreci tabii ki. E, Veri kalitesini arttırmak, veriyi çeşitlendirmek, model başarısını arttırmak e, gibi birçok konuda model çıktılarını, sonuçlarını iyileştirebilir hale geliyor.
Aşamadan geçiyor. Evet. Şimdi bu video örneğin e, bizim modelimizin evet çıktıları.
Bu böyle deneylerden bir tane aslında sekme diyebiliriz.
Bu heykellerin hiçbirisi aslında yok.
Yine modelin böyle bir, birkaç bin iterasyonunda aslında çıkan örneklerden bir tanesi.
Ee, şimdi dedik ki birbirlerine karşı aslında yarışarak giderek daha iyi hale geliyorlar. Ee, bunu göstermek için e, eğitim aşamalarından e, birkaç tane örnek seçtik. Bu sıfır ilk başladığında e, üretken modelin ürettiği fake resimlerden bir tanesi. Bununla başlıyor. Ee, mesela iki yüzüncü iterasyonda bu form buna dönüşüyor. Ee, ve şimdi e, gelişimini göreceksiniz. Giderek daha gerçekçi heykel formlarına bürünmeye başlıyor. Ee, bu sıfır dedik, bu iki yüzüncü iterasyon dedik.
Yavaş yavaş açabiliriz istersen böyle farkları da görmeleri için.
Evet.
Giderek heh.
Hı hı.
E, hepsini görebiliriz tabii. Bu arada bu computational cost'u söylediğimiz gibi çok yüksek. Her bir iterasyonun çıktılarını aynı zamanda kaydetmesi ve tekrar başlaması, tekrar başarıyı e, hesaplaması zor olduğu için iki yüzde bir alıyoruz.
Hı hı.
E, bu sekiz bine, hatta başarıyı yükseltmek istiyorsanız yirmi beş binlere kadar giden bir iterasyon. Ama tabii ki her iterasyondan örnekler de alabilirsiniz.
Evet. Yani aslında şey gibi, iki yüzü biz seçtik. O an üretken modelin yetenek setinin bir resmini alıyoruz gibi her iki yüzde bir kaydettik. Bunu daha küçük de seçebilirdik. Daha e, büyük adımlarda da yapmayı seçebilirdik.
Aynen. Giderek artık hey-, heykel formlarını, e, görüntülemeye başlıyoruz.
Evet. Aynı form aslında buradan e, sağ altta gördüğümüz heykel formuna kadar e, ilerliyor gelişerek.
Yine burada da, e, tabii birçok farklı, e, yapıda ve birçok farklı sanat döneminden aslında heykeli dahil ediyoruz verinin içine. Bunlar da onlardan bazı örneklerin ilk iterasyonu. Yine iki yüzüncü, dört yüzüncü iterasyonlardaki toplu hallerini göreceksiniz bu resimlerde de. Bu şekilde formlar çok daha bozuk, e, kollar, bacaklar vesaire görünmüyor. Sadece çok çarpışık silüetler var gibi ama model başarısı arttıkça, iterasyonları iyileştikçe yine formlar yavaş yavaş çıkmaya başlıyor.
Böyle ilerletiyor.
Bizden bu kadar gibi. Ee, sorularınızı alabiliriz. Ee, teknik tarafla ilgili olan arkadaşlar için yine, e, ayrıntılı bakabiliriz de o konulara sunum tamamlandıktan sonra. Nasıl isterseniz. Var mı sorusu olan? Yoksa çok teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. <laughs>